Görülen her bir rüya, birbirinden farklı ve kendine özgü derin anlamlar taşımaktadır. Fakat bir rüyanın doğru anlamını ve açıklamasını tam olarak bulabilmek için, öncelikle rüyayı gören kişinin rüyasını mümkün olduğunca her detayıyla, en ince ayrıntısına kadar hatırlaması ve buna göre bir araştırma yapması büyük bir önem taşımaktadır. Aksi takdirde, yani rüya eksik veya yanlış hatırlandığında, aslında farklı anlamlar taşıyan başka rüyalar incelenerek, görülenden daha farklı ve yanıltıcı anlamlar çıkarılabilmekte, bu da yanlış yorumlamalara yol açabilmektedir. Ayrıca, rüya tabirlerinin ve yorumlarının önemi son günlerde giderek daha da artmış ve bu yorumların hayattaki karşılıklarının tutarlılık oranı da insanların deneyimleriyle birlikte yükselmiştir. Dolayısıyla, rüyaların yorumlanmasında astroloji gibi kadim bilgiler büyük bir önem kazanmış ve rüyaların altında yatan psikolojik tespitlere, bilinçaltı dinamiklerine daha çok önem verilmeye başlanmıştır. İşte, rüyada bebek ile ilgili görülen çeşitli rüyalara ait tüm önemli detaylar ve yorumlar. Rüyasında herhangi bir şekilde bebek gören kişiler, genellikle bu rüyayı kendi iç dünyalarında, kendi kişisel deneyimlerine ve beklentilerine göre farklı anlamlara yorabilmektedir. Rüyada bebek gördüğünde bunu direkt olarak hamile kalacağına veya hamile olduğuna yoran kişiler, çoğunlukla bu ilk ve basit yorumda yanılmaktadır. Çünkü her rüyanın her zaman düz ve ilk akla geldiği gibi basit bir anlamı yoktur, rüyalar sembolik bir dil kullanır. Bir rüyanın anlamının tam ve doğru olarak öğrenilebilmesi için, bu konuda uzmanlaşmış, deneyimli rüya yorumcuları ile iletişime geçilmeli, onlardan yardım alınmalı veya bu alanda bilinir, güvenilir internet siteleri, kaynak kitaplar dikkatlice incelenmelidir. Bundan farklı olarak, rüyayı gören kişinin iş ve evlilik hayatıyla ilgili kurduğu hayallerine, hedeflerine bir türlü ulaşamamasından dolayı manevi anlamda büyük sıkıntılar yaşadığı, bir boşluk hissettiği de tabir edilmektedir. Rüyada bir erkek bebek görmek veya sevmek, rüyada sevimli bir erkek bebek görmek veya onu sevmek, genellikle kişinin toplum içinde güç kazanacağı, itibarının artacağı ve sözünün daha çok dinlenir olacağı anlamına gelmektedir. Ayrıca, bulunduğu iş pozisyonunun, makamının hakkını sonuna kadar vereceği, sorumluluklarını eksiksiz yerine getireceği ve herkesin takdir edeceği, beğeneceği başarılı çalışmalar yapacak olduğu anlamına da gelmektedir. Bu rüyayı gören kişilerin, aynı zamanda kem gözlerden, nazardan ve hasetten korunacağı da özellikle belirtilmektedir.
Tüm bunlardan farklı olarak, rüyasında erkek bebek seven kişilerin, hayatlarında macera ile dolu, heyecanlı ve hareketli günler göreceği, rutinlerinin dışına çıkacağı da deneyimli rüya yorumcuları tarafından sıklıkla söylenmektedir. Rüyasında bir kız bebek sevmek, rüyasında sevimli bir kız bebek seven bir kadın ise, gerçek hayatta eşi tarafından daha fazla şefkat, ilgi ve sevgi görecektir. Kişinin hayatında eğer yanlış ya da ters giden ne varsa, yolunda gitmeyen hangi durumlar bulunuyorsa, bu rüyanın ardından bu yanlışlıkların, olumsuzlukların bir bir düzeleceği, işlerin yoluna gireceği anlamı taşımaktadır. Rüyasında kız bebek seven bir kişi, karşısına çıkacak olan mevki ve makam sahibi, etkili kişiler tarafından desteklenerek iş hayatına belki de en tepe noktadan, avantajlı bir konumdan başlayabilir. Ayrıca bu rüya, evde neşe dolu, huzurlu bir ortamın oluşmasına veya pek yakında büyük ve sevinçli bir kutlama hazırlığı yapılacağının da habercisi anlamına gelmektedir. Rüyada başkasının bebeğini sevmek, bu rüya, genellikle geçmişte yaşanan sıkıntıların, üzüntülerin ve travmaların artık tamamen geçmişte kalması, kişinin bu olumsuzluklardan arınması anlamına gelmektedir. Hayattaki dertlerden, kederlerden ve engellerden kurtulmanın ve manevi olarak tamamen arınmanın bir habercisi olan bu rüya, aynı zamanda kişinin içtenlikle dilediği isteklerine, arzularına ve hayallerine erişmesini de kolaylaştırmaktadır, yolunu açmaktadır. Hayatındaki sıkıntılardan ve önündeki tüm engellerden kurtulacak olan kişinin, bu tür bir rüyayı görmesinin ardından da geleceğe yönelik bir takım olumlu hazırlıklar yapması, yeni başlangıçlara açık olması özellikle tavsiye edilmektedir. Rüyasında başkasının değil de, bizzat kendi öz bebeğini seven kişiler ise, eğer bekarsa pek tez zamanda hayırlı bir yuva kurmakta, mutlu bir evliliğe adım atmaktadır. Ayrıca bu rüya, kişinin kendi evlatlarından iyilik ve hayır görmek ya da evlatlarının gelecekte çok başarılı ve parlak bir hayata sahip olacağı anlamına da gelmektedir. Rüyada oyuncak bir bebek sevmek, rüyada cansız, oyuncak bir bebek seven kişilerin, bazı isteklerini, hayallerini veya planlarını bir süreliğine daha ertelemesi, sabırlı olması gerekmektedir. Bu rüyadan sonraki süreçte, maalesef bir takım can sıkıcı olumsuzluklar, aksilikler yaşanabilmektedir. Fakat bu sıkıntıların yaşanmasına rağmen, kişinin son derece dirayetli, güçlü ve metanetli davranması, pes etmemesi gerekmektedir. Aksi takdirde, yani kişi kendini bırakırsa, bu olumsuzluklar birbiri ardınca gelmekte ve kişinin hem genel yaşantısını hem de psikolojik durumunu önemli ölçüde olumsuz yönde etkileyebilmektedir.
Rüyada yeni doğmuş bir bebek sevmek, rüyasında henüz yeni doğmuş, taptaze bir bebek seven kişiler için bu rüya, pek kısa süreler içerisinde girilen önemli bir sınavdan, bir mülakattan ya da bir değerlendirmeden olumlu ve başarılı bir yanıt alınacağına kuvvetle işaret etmektedir. Ayrıca bu rüya, kişinin devlette, kamu kurumunda saygın bir işe girmesine veya uzun süreler önce yaptığı bir iş başvurusundan ya da bir talepten nihayet olumlu bir yanıt alacağının da habercisidir. Bundan farklı olarak, bu rüya sadece maddi kazançtan farklı olarak, kişinin manevi anlamda da zenginleşeceğinden, iç huzurunun artacağından ve ruhsal olarak doyuma ulaşacağından da bahsedilmektedir. Dolayısıyla, rüyada yeni doğmuş bir bebek sevmek, her anlamda iyiye, hayra ve güzelliğe işaret eden son derece olumlu bir rüya çeşididir. Rüyada bebek doğurmak, rüyasında kendi kendine bir bebek doğurduğunu gören bir kişi, hayatının her anlamında karşılaştığı tüm sıkıntılarından, dertlerinden ve üzüntülerinden tamamen kurtulmaktadır, feraha ermektedir. Varsa düşmanlarına veya iş hayatındaki rakiplerine karşı kesin bir galibiyet elde edecek olan kişi, bu rüyanın ardından hem duygusal hem de psikolojik anlamda büyük bir rahatlama yaşamakta, hafiflemektedir. Ayrıca, sırtında taşıdığı manevi yüklerden, sorumluluklardan ve geçmişten gelen sorunlardan tamamen arınan kişi, önünde yepyeni, tertemiz ve umut dolu bir hayat yaşama ihtimali ile karşılaşmaktadır. Hayatı boyunca çok isteyip de bir türlü kavuşulamayan şeyler, ulaşılamayan hedefler, bu rüyanın tabiri neticesinde Allah'ın izniyle en kısa zamanda gerçekleşmektedir, hayaller gerçek olmaktadır. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.